Good enough prensibiyle, yani yeterince iyi prensibiyle her konuyla ilgili temel kazanım ve bilgileri ve sınavda sorulmuş bilgileri ve ayrıntıları net bir şekilde biliyorsan sınavda da yaparsın. Her sınav karşına geldiği zaman her zaman yapabilecek hale gelmiş olursun. Bunun yöntemi de dediğim gibi bilgi seviyeni her soru çözüşünde, her deneme çözüşünde, her yeni test çözüşünde bilgi seviyeni arttırmak ana amacın olması lazım. Bilgi seviyeni arttırmanın yolu da cehaletinle, bilgisizliğinle yüzleşmek, bunlarla barışık hale gelmekte olur. Cehaletini fark edersen bunu güce dönüştürebilirsin. Gerçekten birçok şey bilmiyorsun veya eksik biliyorsun veya yanlış biliyorsun veya unutmuşsun. O zaman o soruyla uğraşmanın bir manası yok. O soruyla uğraşmak o sorunun çözümüne götürmeyecek seni. Senin o soruda bilmediğin şeyleri tespit etmen ve o soruları bilmediğin kısımlarını öğrenmen lazım. Onları bilmediğin üzerine gitmez. Bu şekilde yapmazsan bilgi seviyen asla artmayacak. Ve bilgi seviyen artmadığı için de boş yere kulaç atmış olacaksın. Aşağı inemeyeceksin, derinleşemeyeceksin yani. Halbuki tüm güzellikler derinleşiyor. Çalışmanın, emeğinin meyvesi derinleştiğin zaman ortaya çıkıyor. Sen sürekli sığ sularda çabalıyorsun, çabalıyorsun ama ilerlemiyorsun. Boş yani, boş. Aynı bölgede, aynı alanda çırpınıp çırpınıp duruyorsun. Ne ilerlemiş oluyorsun, ne derinleşmiş oluyorsun, ne yeni şeyler keşfetmiş oluyorsun. Bunun temel sebebi de tabii zihnimiz belirsizlikten çok korkar. Zihnimiz bilinmeyenden çok fazla korkar. Zihnimiz için güvenlik en önemli endişedir. Hatta stres olmanızın temel sebebi de tehlike algınızın olması. O işi yaparken tehdit hissetmeniz, tehdit algınızın artmış olması. Zihnimiz her zaman için bilineni ister, mantık dediğimiz kısım. Her zaman için sizin güvenliğinizi önceler. Güvenliği öncelemenin sonucu ne? Bilinene odaklanmak. Güvenliği seçmenin sonucu ne? Sürekli bildiğin şeyleri tekrarlamak. Sürekli güçlü olduğun alanlarda tekrarlamak. Bu işte konfor alanın oluyor. Yani konfor alanı güvende olduğun, çok fazla kendini zorlamadığın, gelişmediğin alan denilen kısım konfor alanı. Yani şu anki çalışıyorsan, aylardır çalışıyorsan, netin artmıyorsa veya istediğin sonuçlara bir türlü ulaşamıyorsan bu senin gelişmediğini gösterir. Doğru düzgün çalışmadığını gösterir. Doğru düzgün çalışıyor olsan, sürekli bilgi ve becerini, yani o konuyla ilgili olan bilgi seviyeni sürekli arttırsan ya da yeni çözüm yöntemleri çözme becerini sürekli arttırmış olsan netin de paralel bir şekilde artacak çalışmana. Artmıyorsa demek ki güne kadar kullandığın çalışma yöntemleri yetersiz. Bunları değiştirmen, güçlendirmen, daha iyileriyle dönüştürmen lazım ki netin buradan sonra artsın. Çünkü belli bir çabaya kadar netin bir yere geliyor. Oradan sonra tıkanıyorsun. Çünkü konfor alanındasın. Konfor alanından çıkmadıkça o netin yükselmeyecek. Bu kadar basit. Konfor alanında iyi bildiğin konular, yapabildiğin konular, güvende hissettiğin, yeterli hissettiğin konular. Ne zaman ki bunlarla uğraşmayı bırakıp Hiç yapamadığın, korktuğun, zayıf olduğun, kaçtığın konularla yüzleşirsin. Bunların üzerine gidersin. Yani bilinmeyene odaklanırsın. Ne zaman ki bilinmeyen sulara kulaç atarsın, bilinmeyen yola doğru gidersin. Yani bilmediklerinle yüzleşirsin, zayıflıklarınla yüzleşirsin. Yani bunlara doğru gidersin, bunlara doğru koşarsın, bunları geliştirmek için çabalarsın. O zaman ilerlemeye başlarsın. O zaman netin çok hızlı bir şekilde artar. O zaman performansın da artar.